Ne çeşit oynayacağız? Dünyanın en güzel oyunu. Kesinlikle en güzel. uçarak bakmam lazım buna. Gel yanıma. Bakın. Böyle deli bir öğretmen var. Buna böyle... buna böyle kart atıyor. Sadece bunu atacağım. Bakayım ne olacak. çıkacak Oha, yarık geldi. Çırı, çırı. Peki sadece kafasına atsam ne olur ha? <laughs> Peki şöyle şöyle yapsak. Ne? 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 Bitti, bitti. bardı cimli çıkardı, geri geldi. Deli, deli, Sen bağırdın ha bir de? Ah. <laughs> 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 Herkese <laughs> bana yardım edin diyor. Ee, bakın sadece kuşatsam. <laughs> Kuşatma <laughs> Kafasına bir ton düştü. Ee, bu tıcağı, nasıl bir Aa, bakın şuradan <laughs> Sadece buna mırsan.

Başka, başka bir, baş, bir, başka, bir, başka, başka. bir başka. arkadaşlar her anıcık. Hatta hatta kaza uçak alacağım ya. Sadece kaza uçak buna vurayım. Bu ama yahu geliyor, hayal et geldi. Ay, Ay ben de çok korktum de. Oldu mu? Şimdi sana atayım sadece kart uçaklar mı? Arkadaşlar mega alt. Ya ne yapıyor? <laughs> Kocaman oldu. Kocaman <laughs> oldu. Sadece şu ikisini atsam. Bulut geldi üstüne yağmur mu yağacak? Bir de kızıyor. Hmm. Aa paramız 4 olmuş. Peti değiştirelim. <laughs> Nereye peçemiz kurbağa? Sadece kurbağacımızı atsak ne olur? Yine kafası <laughs> bir ton düşmüş. Ben bu oyunu görmüştüm. <laughs> bir ton burada çok popüler. Bu ikisini alsak. Bu <laughs> Bu sefer yer, yer bile gıcık oldu abiden. Şu ikisine. Ben de upgrade lan. Ay, bir şey upgrade edelim. O yüzden bir buna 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 bir buna. Ben mi kadın? Şu ikisini okutlar. Ooo kafanı yağmur yaktın. Bak ama silinince yağmur bile gidiyor deliri o kadar dayanıklı ben almadım sadece elmayla buna vuruyum ne var ya lan korma öğretmen duracak oğlum öyle yine hayalet geldi Vardı ondan sonra tekrar sınırlandı. Hocam. Siz ikini de vursam ne olur? Ah. Beach geldi. Ah. Bu ikisini vursam ne olur? Bir şey Вот это для меня главное в этой книге, потому что это действительно рано взросление, да, когда человек растет, когда он получает новый годов, получает очень быстро, и вот скорость этого роста, скорость этого конфликта, который есть у его героя, вот это для меня действительно очень важная тема и важная статистика. Sajını Sajını zaman, 6. Yine bulut geldi ya. Şu öksüne. Hayvan gibi kasıyoruz ha. <laughs> Elfi. Tamam ay tamam. İlerine, birinci, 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 birinci. Abi bu çok popülerdi ya. Aa yere düştü bak bunu çok seviyorum. Hı, Фара чок тапла. Настоящая страна. Какой, какая она есть, а не такой, какой воображает и представляет своих детей. Что касается его университетского карьера, то Павлич говорит, <плодисмент> что он хочет <плодисмент> <laughs> Ve <Evet>, tamam значит, <laughs> что? Ben de мам, я. Мне надо спрововон, вот, Ne Bulut geldi yine. Ya bu geldi ya. Şurada yok oluyor. Arkada yaramaz lan. Оригинально так. giderler bilir. Sesini, Genelde öğretmenler götürürler ama neyse. Ha Az önce aldım, ne oldu? Az önce aldım, ha aldı. oldu? читать. lan а что касается причин, а, а её нелепе, а, мы Balıklar geçiyor hocam. Bir dakika pa fa fare niye bolmuyor lan? Bu bu burs sene uğrak. Hayalet geldi. Sadece fareyi bırak yumurta aldık ya. Yine mi? Eee, balıklar geçiyor. Birisini al da geri de karnı. Belki Aykün yine gelir. Aa bak açılıp kapanıyor. Dikkat ettin mi bu diye ya? var. Aa ağladı. Bir dakika. Hepsine vuralım. Hepsine hayvaniyi vuruyorum. Hmm, ben peti yapacağım ya. Aaa atapot. <laughs> Sadece atapota vuracağım. Hocam şu hatta kafanıza bir vursaydı ya. Bir ton. Bir ton gelmesin be artık. Hepsi. Sinirlendin <laughs> mi lan? Bir de mi yazıyor? Artık öğrendim bayağı oyunu. Ne yapacağını biliyorum buraya Hatta biliyorum bile. Ah. Dur şu bitsin. Aa yeni kişi çıkıyor lan bu. Aa hayvan oldu. Hayvan. kaldı. Aa. Nazlı bunu vuruyor ama çok kötü ses çıkarıyor. Ama 15 veriyor. <laughs> kötü ses, kötü ses bana da 15 veriyor. Bir ton. Yine bir ton. Haybo. İnşallah yine bir ton gelmez ya. Ay yine içiyor ya. <laughs> Ama bunu çok seviyorum. Hepsi. Arkadaşlar hocamız ağırlık olabilir. Doğru. Ne? Pette yarası var. 2030'da. Hocam 2030'da yapmak ne kadar kolay. Ya içme ya. Hocam bir şey söyleyeceğim. Siz o kapıyı nasıl açtınız? Sadece hocaya atacağım. Gıcığına etsin. şey her şeyi gıcığına yapıyoruz da. <laughs> Yine bağırıyor. Deli işte. Ben 12.030 parayı satmaz mıyım? Ali 2500. Bacağa bakayım. Ee, yo 2300 2300'müş O zaman ay Help me. Help me. Eğer bir dahakini almamı istiyorsanız 3 e, like.